Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni Demet Özdemir ve İbrahim Çelikol'dan, yani Doğduğun Ev Kaderindir dizisinden yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde çok güzel sahneler yaşanacak. Biliyorsunuz Zeynep ve Mehdi birbirlerine küsle, küsler ve hatta boşanma, boşanma zamanına geldiler ve boşanmak istiyorlar. Mehdi de Zeynep de birbirlerini sevmesine rağmen boşanmak kararı aldılar ve bir düğünde arkadaşlarının, yani ortak arkadaşlarının düğününde Zeynep ve Mehdi bir araya gelecek ve herkes Zeynep ve Mehdi'nin muhteşem dansını izleyecek ve göreceğiz arkadaşlar. Çok güzel sahneler yaşanacak. Umarım beğenirsiniz ve yepyeni videomuzda, yepyeni e, haberlerde görüşmek üzere diyorum. Takipte kalırsanız sizler de yepyeni videolardan haberdar olursunuz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Ee, ve bu videoyu da beğendinizse beğen tuşuna basmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.